Öncelikle tabii Afganistan'daki tabloyu, durumu görmemiz lazım. Afganistan'da şu anda ciddi bir yönetim boşluğu söz konusu. Önce burada yönetimin belli olması, yönetimin belirgin hale gelmesi, yönetimin belirgin hale gelmesinden sonra da ha biz o zaman kararımızı vereceğiz. Kurumlarımız o zaman kararlarını verecekler. Örneğin şu anda Türk Hava Yolları bizim sivil asker neyse nereden gidip alıyor? İslamabad'dan gidip alıyor. Peki İslamabad'a sivil asker vatandaşlarımızı kim taşıyor? Onu da askeri uçaklarımız taşıyor. Biz devletiz. Devlet olarak da olması gereken neyse bunu yapıyoruz. E şu an itibariyle az önce işte gelen soruda neydi? Taliban'la görüşme yapacak mısınız? Gerektiğinde yaparız. Ama şu anda bir defa Taliban hatta Kabil Havalimanı'nın işletilmesi noktasında teklifleri var. Kime? Bize. Güvenliği diyor biz sağlayalım ama işletmeyi siz yapın. Şimdi biz bu konuda bile şu anda henüz verilmiş bir kararımız yok. E çünkü orada her an her türlü ölüm vesaire mümkün. İşte şimdi dünkü olayda yetmiş iki kişinin ölmesi. E orada eğer bizim adımız geçerse, o arada kalkıp da Türkiye Cumhuriyeti yer alıyor veyahut da orada işte askeri havalimanını işletiyor, sivil havalimanını işletiyor ama buna rağmen yetmiş iki kişi öldü. Buna biz bulaşırsak biz bunu izah edemeyiz. Onun için bizim şu anda böyle bir kararımız söz konusu değil. Biz şu anda askerimizi, sivil vatandaşlarımızı önce İslamabad'a, İslamabad üzerinden de ülkemize geri getiriyoruz. Çünkü onların yüzlerindeki memnuniyet bizim için en önemli adımdır. Şu anda uçak seferlerinin başlaması vesaire bunlarla ilgili acelemiz yok. Orada sükunet hakim olduğu zaman gerekli kararı veririz. Çünkü Afgan halkı bizim asırlarca kardeşimiz olmuş ve onların din, dil vesaire bu noktada bizimle aynı dünyayı paylaşmış olan insanlardır. Biz onlarla zaten ayrı düşünemeyiz. İnşallah orası da şöyle sahili selamete çıksın ve biz de adımlarımızı ona göre atalım.